Herkese merhaba, Kapsül'e hoş geldiniz. Ben Alp. Bu videoyu çekme nedenim kanalımda yayınladığım Apple Watch Series 5 inceleme videosunun ardından yoğun olarak aldığım şu soru. Apple Watch'a WhatsApp bildirimleri gelmiyor mu? Geliyorsa bana neden gelmiyor? WhatsApp, Apple Watch için özel bir uygulama geliştirmemiş olsa da iPhone'a gelen WhatsApp mesaj bildirimlerini Apple Watch üzerinden görmek, mesajları görüntülemek ve mesajlara cevap yazmak mümkün. WhatsApp'a özel bir uygulama olmadan bunları yapabiliyor olmak aslında watchOS işletim sisteminin ne kadar esnek ve kullanıcı dostu olduğunu gösteriyor. Ancak pek çok kişinin konuyla ilgili sorun yaşamasının bazı çok basit nedenleri var ve bunlara hızlı bir şekilde değinerek problem yaşayanlara bir çözüm getirmeyi umuyorum. İlk olarak WhatsApp üzerinden gönderilen ve içeriğinde fotoğraf olan mesajlardaki fotoğrafların Apple Watch'ta bulanık gözükme sorununu ele alalım. Bu size özel bir sorun değil. İlk başta hemen bunu söyleyeyim. Şu an Apple Watch kullanan herkese WhatsApp üzerinden gönderilen görüntüler bulanık hale geliyor ve bu WhatsApp'ın çözmesi gereken bir hata. Gelelim hiç bildirim alamama problemine. WhatsApp bildirimlerinin saatinize ulaşmıyor olmasının birinci nedeni WhatsApp uygulamasının bildirim ayarlarının iPhone'unuzda kapalı olması olabilir. Özellikle iPhone'unuzda diyorum çünkü eğer bildirimler iPhone ayarlarınızda kapalıysa saatinize de ulaşmayacak demektir. Bunu çözmenin yoluysa iPhone'unuzun ana menüsünden sırasıyla ayarlar, bildirimler ve daha sonra WhatsApp seçeneklerini seçmek ve ilgili ekranda bildirimlere izin ver butonunu açtıktan sonra hemen aşağıdaki uyarılar bölümünde kilitli ekran, bildirim merkezi veya başlıklar seçeneklerinden en az birini işaretlemek. Eğer bunlardan en az birini işaretlemezseniz bildirimlere izin ver butonu açık olsa bile bildirimler saatinize ulaşmayacaktır. Bu adımlar sonrası bildirimleri almakta sorun yaşamaya devam ediyorsanız bu sefer Watch uygulaması üzerinden WhatsApp'ın bildirim ayarlarını kontrol etmenizde fayda var. Bunu yapmak için yine iPhone'unuz üzerinden Watch uygulamasına girin. En altta saatim sekmesinin seçili olduğundan emin olun ve buradaki menüden bildirimler, WhatsApp seçeneğine gelerek karşısındaki butonu açık konuma getirin. Eğer hala Apple Watch'unuza bildirimler ulaşmıyorsa saatinizde veya telefonunuzda rahatsız etme modunun kapalı olduğundan emin olun. Az önce bahsettiğim her şeye rağmen hala bildirimleri alamıyorsanız da teknoloji tarihinin bildiğimiz en eski ve en sağlam yöntemi olan yeniden başlatma adımını uygulama sırası gelmiş demektir. Şaka yapmıyorum. Günümüzde hala basit bir yeniden başlatmanın ne kadar fazla sorunu çözebiliyor olduğunu görmek gerçekten şaşırtıcı. Bu nedenle son olarak önce Apple Watch'unuzu, daha sonra iPhone'unuzu kapatıp tekrar açarak sorunun çözülüp çözülmediğini kontrol edin.
Umarım bu konuda sorun yaşayanlara yardımcı olabilmişimdir. Bu video işinize yaradıysa şu an ekranınızın sağ üst bölümünde beliren kartı kullanarak bana cevap verebilirsiniz. Eğer buna benzer başka sorunlar yaşıyorsanız da yorumlar bölümünde benimle paylaşın lütfen. Sık sorulan problemlerle ilgili videolar hazırlamaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz like ve ekranınızın sağ altındaki abone ol butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Ayrıca Instagram, Twitter ve Facebook'ta da beni AlpXKapsül kullanıcı adıyla takip edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomda yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiler.